Büyük Millet Meclisi isyanlara karşı. Arkadaşlar bu da ikinci ünitenin beşinci ara konusudur. T B M M'ye karşı çıkan isyanları arkadaşlar şu şekilde sınıflandırabiliriz. İstanbul hükümeti tarafından çıkarılan isyanlar. Bakınız burada görüyoruz. Kuvayi İnzibatiye, aynı şekilde Anzavur. Bunlara örnek olarak gösterilebilir. İkinci grup isyanlar İstanbul hükümeti ve İtilaf Devletleri tarafından çıkarılan isyanlardır. Örnek vermek gerekirse Bolu, Afyon, Konya, Yozgat, Urfa ayaklanmaları. Üçüncü grup isyanlar Kuvayi Milliye'den ayrılanların çıkardığı isyanlar. Bunların en önemlileri Demirci Mehmet Efe ve Çerkez Ethem isyanlarıdır. Son grup isyanlar ise azınlıkların çıkardığı isyanlardır. Özellikle bunlar Doğu'da Ermeni ve Karadeniz kenarındaki Rumların isyanlarıdır. Peki T B M bu isyanlara karşı hangi önlemleri aldı? T B M bu isyanlara karşı arkadaşlar, ayaklanmalara karşı öncelikli olarak İstanbul ile olan haberleşmeleri kesti. Aynı şekilde istiklal mahkemeleri kuruldu. Çünkü bu isyanların özellikle bir an evvel bastırılması gerekiyordu. Damat Ferit Paşa, Şeyhülislam Gürcüzade Abdullah Efendi'ye Mustafa Kemal ve çevresindeki vatanseverleri bir isyancı grubu ilan eden fetva yayınlatmıştı. İşte Mustafa Kemal de ya da T B M hükümeti de bu fetvaya karşı karşı bir fetva yayınlattı. Bu fetva Ankara Müftüsü tarafından yayınlanmıştır. Bir de arkadaşlar e, Türk milletinin haklı mücadelesi için kamuoyu oluşturmak, olumsuz propagandaları engellemek için örneğin Sivas'ta İrade-i Milliye, Ankara'da Hakimiyet-i Milliye, daha sonraki süreçte ise Anadolu Ajansı kurulmuştur. Yani burada Kurtuluş Savaşı arkadaşlar basın yoluyla desteklenmeye çalışılmış. İstanbul hükümetinin haksız propagandaları basın yoluyla çürütülmeye çalışılıyor arkadaşlar. Örnek soru S B S iki bin dokuz. Hıyaneti Vatana Kanunu Büyük Millet Meclisi'nde görüşüldüğü günlerde idi. İstanbul hükümetinin tayin ettiği Erzurum valisi Erzurum'a doğru yola çıkmıştı. Bu haberi alan bazı vekiller mecliste Reşit Paşa adındaki valinin yolda öldürülmesini önerdiler. Bu kanunsuz teklife Mustafa Kemal Paşa şöyle yanıt verdi. Ne diyorsunuz? Eşkıya gibi dağda, komiteci gibi sokakta adam mı vuracağız?
Bizim devlet anlayışımızda bu yoktur. Bundan sonra memlekette vatandaş ancak mahkeme kararıyla cezalandırılır. Arkadaşlar sorunun ana fikrine baktığımız zaman burada özellikle mahkeme kararı bu paragrafın ana fikridir. Yani bir insan cezalandıracaksa bunu biz değil mahkeme yapmalı. Dolayısıyla ne ortaya çıkar? Hukuk devleti. Peki sosyal devlette ne arayacağız? Sosyal devlette devletin halk yararına güzel şeyler yapmasını arayacağız. Laik devlette ne arayacağız? Din özgürlüğünü arayacağız. Peki demokratik devlette ne arayacağız? Seçme, seçilme gibi kavramları. Mesela seçimlerin yapılması olursa demokratik devlet olur. Din özgürlüğü olursa, din ile devlet işlerinin birbirine ayrılması olursa laik devlet olur. Örneğin devletin halk yararına açtığı kurumlar olursa, örneğin Darül Acize, çocuk esirgemek gibi kurumlar görürseniz o zaman sosyal devlet olur. Ama burada ne oluyor? Hukuk devleti oluyor arkadaşlar. Evet. Beşinci ara konumuzda arkadaşlar burada sona ermiştir.